Spoon yani Kaşık grubundan The Ghost of You Lingers. Bunca senedir neredeyse hiç değişmeyen çok tanıdık bir sesleri var. Gergin, dikenli, huzursuz bir ruh var müziklerinde. Tekinsiz bir evde yalnız, endişeli bir şarkı yazıyor. Burada olsaydın beni rahatlatır mıydın yoksa aramızdaki meseleyi deşip hesap mı sorardın? Herkese merhaba. Ayaküstü müzik serisinin bu ilk bölümünde benim için çok önemli bir şarkıdan bahsedeceğim. Spoon yani Kaşık grubundan The Ghost of You Lingers. Önce biraz Spoon'dan bahsedeyim. Austin, Texas'tan çıkma bir grup. 93 yılından beri müzik yapıyorlar. Ben de bir yaklaşık 20 senedir dinliyorum kendilerini ve kalbimde çok özel bir yerleri var. Spoon'u çok seviyorum çünkü hep buradaydılar. Hiç dağılmadılar. O yüzden çok şükür tekrar bir araya da gelmediler. Bunca senedir neredeyse hiç değişmeyen çok tanıdık bir sesleri var.
The first memory I have of making music? Huh. Well, I had this song that I'd play on the piano at my grandmother's house. Everybody was off in the kitchen and I'd be off in the living room doing this thing that was two fingers real low on the piano, real low on the, you know, real low. And it'd be what I called the Indian song. So it was like dum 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 dum.
Öte yandan her albümlerinde yeni bir fikir, yeni bir olasılık peşindeler.
She's gone in a word. And tanked up.
Gergin, dikenli, huzursuz bir ruh var müziklerinde. Ama o kadar özenli ve detaylı bir şekilde bir araya getiriyorlar ki fikirlerini. Yaptıkları her şeyin kendine has bir güzelliği var. Klasik bir bağımsız rock grubu kıyafetinde çok köşeli ve acayip havalı albümler yapıyorlar.
Jim, can you record the talk back?
Bundan 8 yıl önceye gidelim. Spoon 6. albümleri Ga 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 Ga'yı yazmayı bitirmiş durumda. Şarkılar hazır. Kayda girmek üzereler. Grubun vokalisti ve ayrıca söz ve şarkı yazarı Britt Daniels tam kayda girmek üzereyken bir anda paniğe kapılıyor. Hazır değiliz. Albüm henüz bitmedi. Eksik bir şeyler var. Austin'e albüm kaydına gitmek yerine Oregon'a gidip hiçliğin ortasında bir ev kiralıyor. İnternet yok, telefon çekmiyor, yakınlarda yaşayan hiç kimse yok. Tekinsiz bir evde yalnız, endişeli bir şarkı yazıyor. The Ghost of You Lingers. Yani hayaletin gitmek bilmiyor ya da hayaletin bana musallat oluyor. Şarkının omurgası tekinsiz, ürpertici, ısrarlı bir piyano melodisi. 20. yüzyılda müziğin gidişatını değiştiren klasik müzisyen Steve Reich'ın nabızlarına benziyor.
Endişeli, adrenalin dolu, panik atağa varan bir nabız bu. Albümün ismi de bu nabzın ta kendisi. Ga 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 ga. Bu ritmin üzerinde Daniels'ın gayipten çıkıp gelen vokalleri var. Sanki başka bir yerde başka bir şarkıyı söylüyor. Enstrümanları duyulmayan başka bir müziğin hortlağı gibi bütün melodi onun sesinde.
We put on a clinic. If you were here, it felt good to me. Would you come?
Sesi bazen sağ, bazen sol kanaldan duyuluyor. Bazen çok derinlerde bir yerden bir çığlık, bazen de hüzünlü bir mırıltı. Piyano ve Daniels'ın vokallerinden başka bir ses yok şarkıda. Ta ki bir distortion, işitsel bir hortlak şarkıya girip çabucak kaybolana kadar. Tanımlanamayan belirsiz bir varlık işgal ediyor bir an kulağınızı, geldiği gibi de çekip gidiyor. Brett Daniels'ın sözleri belki de yazdığı en kişisel ve en duygusal şey. Belli ki Daniels kaybettiği birini hatırlıyor. Yakın biri, sevilen biri. Endişeli bir anda nefesi kesilip sıklaşıyor ve içinden sevilen kişiye soruyor. Burada olsaydın beni rahatlatır mıydın yoksa aramızdaki meseleyi deşip hesap mı sorardın? Hiçbir şeyin telafi edilemediği bir kabus gördüm. Yaşamım ne kadar hafif. Hayaletin yaşamı da hafiflemiştir. O yüzden havada asılı kalır, süzülür, uçuşur, rüzgarda salınan beyaz perdeler gibi, içi boş ama bir şekilde havada asılı duran bir çarşaf gibi. Yani tekinsizdir. Tanıdık nesneler bambaşka bir haleti ruhiyeye bürünür. Hayaletin hem geri dönmesini istersin hem de geri dönmesinden korkarsın. Nihayetinde her zaman geri döner. İster bedenlenmiş olarak, ister bir ses, bir anı, bir koku olarak kaybedilen sürekli olarak gelmeye devam eder. Yaşlandıkça daha çok kişi geride kalır. Tanıdıklar yaşamdan ya da şehirden göçer. Hepsi geride boşluklar bırakır. Bu boşluklardan hortlaklar süzülerek şimdiki zamana musallat olur. Şimdilerde hayaletlere artık pek inanılmıyor. Bilimsel, akılcı insanlara yakışmaz. Hurafedir, batıl inançtır. O yüzden artık bize musallat olan her şey aklımızda. Göz yanılgısı, akıl hastalığı, film hilesi, dolandırıcılık gibi.
Geri zekalı laflar dolaşıyor. Gelip gelip bana soruyor. İşte diyor orada diyor hayalet varmış diyor. Bunun arkasında büyük bir cehalet ve büyük bir saygısızlık yatar. Israr ediyor, gelip röportaj yapacağım diyor. Röportaj yapmak istiyor geri zekalı kız yani. Niye o mesleğe girmiş bilmiyorum.
Oysa Robert Pirsig'in Zen ve motosiklet bakım sanatında söylediği gibi yer çekimi gibi kanun kabul edilen bilimsel yasalar da birer hayalet. Belki de bildiğimiz, doğru kabul ettiğimiz her şey aklımızın içindeki hayaletlerdir. Olamaz mı? Jacques Derrida diye meşhur bir filozof var. Diyor ki eskiden insanlar hortlaklara inanırdı. Sanıyoruz ki bilimsel inanış bu hortlakları yok etti tümden. Yok öyle bir şey diyor Derrida. Tam tersine artık çok daha fazla hayalet var dünyada.
Je voudrais vous demander une chose. Est-ce que vous croyez aux fantômes?
Je ne sais pas, c'est une question difficile. Est-ce qu'on demande d'abord à un fantôme s'il croit au fantôme? Ici, le fantôme, c'est moi. À ce moment-là, il y a des fantômes. Voilà, le téléphone, c'est le fantôme. Je vais. Allô? Yes.
Goodbye. Et que la technologie moderne de l'image, de la cinématographie, de la télécommunication décuple le pouvoir des fantômes, le retour des fantômes. Je ne sais pas si je crois ou si je ne crois pas aux fantômes, mais je dis vive les fantômes. Et vous, est-ce que vous y croyez aux fantômes?
Oui, certainement. Oui, absolument. Maintenant, absolument.
Örneğin sesimizi ve görüntümüzü kaydedip başka yerlere, odalara, gözlere ileterek, yani teknoloji sayesinde hayaletlerin çoğaldığını, güçlendiğini söylüyor. Sosyal medyadaki varlığımız da bir hortlağın varlığına benzemiyor mu? Mesela ghosting diyoruz insanları hayatımızdan çıkarmaya. Hortlaklık ediyoruz. Daha varken silinip gidiyoruz.
Burada da mı Lale Hanım? Helal olsun be gerçekten.
Ne burada da mı çocuğum?
Love bombing, gaslighting, ghosting, nihayetinde de işte kara toprak.
Her neslin, her dönemin kendine göre bir hayaletliği var galiba. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım hep bizimle kalacaklar gibi. Descartes'in da zihin ve beden ayrımını eleştirmek için edilen bir laf var. Makinanın içindeki hayalet. Descartes'e göre bedenimiz bir makina, zihnimiz ise bir ruh. Biyolojik bir mekanizmanın içine sıkışmış bir hayaletten ibaretiz. Spoon'un The Ghost of You Lingers şarkısında yarattığı o mağaramsı boşluğun içi de bu ve benzer hortlaklarla dolu. Kırklara karışmış bir şarkı. Rahatsız edici bir ruh var içinde. Ama biraz daha derine bakın. Her hortlak hikayesinde olduğu gibi kopmuş ya da koparılmış bir bağ, kırılmış bir kalp ve parçalanmış hayallerle dolu. Bir kişinin rüyada beliren görüntüsü anlamına sahip hayal et, hayal etmek. Spoon'un şarkısında ise hayali görüntü bir anda gerçek bir sese dönüşüyor. Bir peçenin, perdenin arkasından duyulan, gayipten çıkıp gelen söz ve ses parçaları. Bence en iyi, en duygusal ve müziksel olarak en cesur şarkılarından bir tanesi.